Bebekler annelerden ayrıldıktan sonra öncelikle önceden ısıtılmış ortama, anne karnı devamı gibi hazırlanmış bir özel bir ortama alınırlar. Burada e, hayata adaptasyon için gerekli süreyi geçirdikleri için ve bu önemli bir süreç olduğu için aşırı özenle bakılmaları gerekir. Bunlardan en önemli dikkat edilmesi gereken nedenler, e, etkenlerden biri ortam ısısıdır. Çünkü bebek anne karnında otuz altı buçuk dereceden dış ortama çıkar. Bir soğuk stresle öncelikle karşılaşır. Radyan ısıtıcılar altında bebeğin ısı kaybetmesi sağlanır. Kurulanır, göbek bakımı yapılır, göz bakımı yapılır. Hayati fonksiyonların hayatını idame ettirmek için yeterli olup olmadığı değerlendirildikten sonra, stabilize edildikten sonra da rutin bakımları yapılır. Bu bakımları göz bakımı temizliği yapılır, göbek bakımı yapılır ee, ve dünyanın her yerinde bebeklere K vitamini yapılır. Çünkü K vitamini vücudumuzda kanamayı engelleyen vitamindir ve insan vücudunda bağırsak bakterileri tarafından yapılır. Bebeklerin bağırsakları steril olduğu için K vitamini yapacak mikroplardan, bakterilerden yoksundurlar. Dolayısıyla bu bebeklerde kanamalar, göbek kanamaları sıkça karşımıza çıkar. Bunu engellemek için doğduktan sonra yapılan ilk enjeksiyon K vitaminidir. Bebek büyüdükten sonra, dış ortamla temastan sonra kendi vücudunda K vitamini üreten bakterileri zaten oluşturur ve kanama riski ortadan kalkar. İkinci yapılan e, enjeksiyon hepatit B aşısıdır. Dünyanın her yerinde doğumdan sonra mümkün olduğu kadar çabuk uygulanır. Hepatit B aşısıyla da bebeği hepatit B hastalığına karşı direkt olarak korumuş oluyoruz. E, çünkü eğer anne hepatit B hastası ise anne karnında bebeğe hepatit B hastalığı bulaşmaz. Doğumdan sonra meme başı çatlağı gibi herhangi bir şekilde anne kanıyla temas halinde bebek hastalanır. O nedenle bu aşının çok çabuk hemen doğar doğmaz ivedilikle yapılması çok önemlidir.